Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle aslında bir haftaya yaklaşık olacak mı? Şöyle bir düşünüyorum. 4-5 gündür böyle geldiğinden beridir sukulentlerim duruyor arkadaşlar. Kargosunu beraber açamadık çünkü biraz geç gelmişti. Fırsat bulamadım. Hemen tabii ki açtım bir an evvel görmek için. Burada Sedeveria ailesi zannediyorum arkadaşlar. Markus var. Markus Variegata. Şöyle hatta verigatalıklarını ben böyle yakından buradan daha güzel görüyorum. Bayağı çoklu bir rozetti arkadaşlar. Tabii kopanlar böyle hani ayrılanlar vardı. Ben de onları ayırdım. Bir saksıda toplayacağım. Ama ayrı kök olarak büyüyecekler. Bir de burada böyle mixlerim var arkadaşlar. Bunları ben Rosabella Suculent'ten aldım Ayfer Hanım'dan. Bunlar benim böyle hani diğer buraya ekleyeceklerim arkadaşlar. Beraber dedim yer olursa beraber dikerim. Bunları da bir öncekinde almıştım. Bu küçük minikleri de oraya ekleyeceğim inşallah. Bu şekilde böyle kafamda bir şeyler düşündüm. Bakalım neler yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, onlar zaten bir kuru köktü ama zaten hep köklenmeler başlamış. O yüzden nemli bir toprağa dikeceğim arkadaşlar. Güzelce böyle hep köklenmeleri başlamış yani. Bu nemli toprakta onları o köklerini uzatmaya teşvik edecek ve tutunmasını kolaylaştıracak. Şöyle hemen yapalım. Her zamanki gibi kaktüs sukulent toprağım arkadaşlar. Hep böyle ufak ufak, bazılarında böyle daha yeni yeni başlıyor. Hatta şöyle yapalım, yine tarçını şöyle bulayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yere o kökleri gelecek şekilde hemen dikeceğim. Hep bu kuru yapraklarını temizlemiştim. Şöyle çok tatlılar ama. Bunu da buraya alalım. Biraz pay bırakacağım. Tabii ki. Şurayı alalım o kurumuş yaprağı. Şöyle bir tarçınlayalım. Şunu da şöyle. Dur, şunu da şöyle dikelim. Önümüz ilkbahar. Bakalım burada nasıl olacaklar. Bunları böyle mutfak camında o yerlere koyuyorum ya, demirlerin altına. Oraya koymak istiyorum arkadaşlar. Sağ olsun böyle güzel şöyle bakın. Daha bir miniklerini de hediye eklemiş bana. Çok güzeller. Ama dur önce şu büyükleri bir alayım arkadaşlar. Hatta böyle Ben Buddies Ben badis de aldım. O mixlerde. Onları tanımıştım zaten. Bende yok ama işte tanıyorum, işte canlılarda görüyorum artık isimleri, işte o türleri falan. O yüzden bu benbadisleri de aldım. Bakın çok tatlı. Büyüteceğim inşallah arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Onlar yavaş yavaş tutunup kök salacaklar. Devam edecekler yani. Şunu da şöyle yapalım. Bunlar da hep şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama bakın minik minik kökler var arkadaşlar. Netlemiyor biraz. Havalar kapalı gittikçe ben de artık salonu dikim yerine <laughs> çevirdim iyice. Şöyle minik minik yani. Bunları böyle büyütmek istiyorum inşallah. Bakalım nasıl olacaklar. Mesela tamam bu salmonun yavrusuymuş. Ama mesela şunları bilmiyorum. Bunlar büyüdüğünde ne olacak? Yani bana da sürpriz olacak. Şöyle netlerse arkadaşlar bakın şuralarında hep ufak kökleri var. Dediğim gibi nemli toprak bunları besleyecek yani o köklerini. Hı. Bunu da böyle yapalım. Bu da çok tatlı. Bakalım neler çıkacak bunlardan. Dediğim gibi. Şöyle koyalım toprağın yüzeyine. Hatta bir tane de arkadaşlar ben şey kazandım. Neydi onun adı? Çekiliş yapılıyor ya, ilk defa kazandım. O da böyle bu setlerden içinde değil. Şu olması lazım ya da bu. Küçük bir şey. Ama olsun, çok tatlı. Şimdi bir de bunları koyalım arkadaşlar. Bunlar bakın hep köklendiler benim. Çıkardım o saksılardan ki bu minikler bir arada olsun istiyorum aslında. İnşallah bakayım sığdırayım. Fazla da sıkışık yapmamaya çalışıyorum. Bakın hepsine güzel kökler yaptılar. Onları da hemen buraya devam edelim nemli toprakta. Hepsi çok güzel kökler yapmış. Şunları alalım. Bunu da şöyle araya alayım arkadaşlar. Bu biraz minnak. Yumurta kabuklarımı görüyorsunuz üzerlerinde. Hep kullanıyorum.
Bayağı ben dedim sığmaz, hani yer kalır sandım ama bayağı bildiğiniz doldurdu. Fazla sıkışık yapmamaya dikkat edeceğim ama yine sıkıştıracağım büyük ihtimal. Bakalım ne kadar hızlı büyüyecekler. Ben de görmüş olacağım. Şunu şöyle koyalım. Buraya başka ne alalım arkadaşlar? Bunları böyle almıştım ben. Bayağı oldu. Bakın işte her tür değişiyor. Her türün köklenme hızı değişiyor diye söylüyoruz biliyorsunuz ki. Bakın bunlar kaç aydır arkadaşlar? Yaklaşık 2 aya yakın olmuştur herhalde ya da 1,5 ay falan. Hala bir kök yok. Yani bunları da diyorum ne yapsam artık, yani ilkbaharı bekleyecek herhalde köklenmek için. Getirdim, kuruduğunda bir yere eklerim dedim. Şurada şöyle türlerim var. Bunları da hemen buraya almak istiyorum. Bunlar da burada olsunlar. Duruma göre artık çıkarırız içinden. Nasıl büyüme hızına bakacağım. Böyle tatlı güzel türler var. Şunu da şuraya alalım. Bunlar köklü daha çok. Toprakta bir dinlensinler. Başka arkadaşlar bunları da ben almıştım. Bakın bunlar zaten köklenmiş. Bunları kaktüs marketinden almıştım bu türü. Pıtır pıtır bir tür. Ben böyle çok seviyorum böyle pıtır olanları. Şöyle bir aslında büyüyünce böyle her yerinden yavrular vererek böyle küçük minyatür bir tür olarak büyüyecek zaten belli yapısından dolayı. Onu da şöyle alalım. Bu da burada büyüsün. Yine de sığdırdım yani iyi oldu. Şöyle toprakla kapatıyorum çünkü sürünerek çoğaldığını fark ediyorum. Bunları böyle her yerini kapatalım. Şurada da minik bir yavrusu vardı. Onu da ayırmıştım. Şunu da şöyle araya alalım. Şöyle orada büyüsün bakalım. Valla böyle minik minik incik cincik uğraşıyoruz ya. Hakikaten de öyle arkadaşlar. Şuraya hatta ben şöyle yayılıcı sedumdan eklemek istiyorum. Şöyle koparıp koparıp arkadaşlar aralarına. Biliyorsunuz bu minik pıtırcık sedumlar böyle sarıyor her yeri. Çok güzel böyle hoşluk katıyor bence aranjmanların içine. Keşke cımbızı getirseydim. Şöyle hemen oraya ilave ederdim. Şöyle kapatalım. Toprağa yatırmamız yeterli bu türler için. Onlar yayıla yayıla dolaşıyorlar arkadaşlar. Saksıda boş yer gördükleri yerleri. Bunu da şöyle alayım. Orada şey kaldı, onu alalım orada. Bu üzerini kapatır yoksa. Bu burada böyle dolaşsın, dursun aralarda.
Bunu da hemen nereye alalım? Böyle incik cincik ama el oyalıyor yani. Küçükler ya da. Aslında birçok türde edinmiş oldum. Bayağı bir tür oldu arkadaşlar elimde. Yani yeni çeşitler. İnşallah böyle güzelce hepimiz alıyoruz. Hepimizin aldığı o sukulentlerimiz arkadaşlar yüzümüzde hep tebessüm ettirsin. Bize iyi geliyorlar biliyorsunuz ki. Bu şekilde bakar mısınız? Ne tatlı oldular. Bebek yatağı gibi oldu aynı. Şunu şöyle alalım. Şimdi şu Markus'u bir dikelim arkadaşlar. Şöyle de bir tür aldım. Bu da hibrit mixmiş arkadaşlar. Böyle yapısı çok hoşuma gitti. Acaba nasıl bir şey olacak diye merak ediyorum. Bunu buraya dikmeyeceğim. Şimdilik şöyle dursun. Şimdi şu Markus'u güzelce bir dikelim. Markus zaten hep güzel kökler yapmışlar. Yani başlamış. O yüzden nemli bir toprağa dikiyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Hepsi böyle güzel güzel taze kökler vermişler. Görünüyor yani. Onlara pek zarar vermeden şöyle güzelce bir dokunalım ona. Bakar mısınız ne tatlı. Bunu tam şöyle orta saksının orta kısmına yerleştireceğim. Önce bir tarçın ekleyelim şuralarına. Şöyle ekleyelim. Hep bu kollarından da böyle kökler salmış arkadaşlar. Hani attığı o kollarda. Onları da böyle toprağa geldikçe köklenip devam edecekler büyümeye. Bayağı da rozet var. Bakın hep buralarında yeni yeni kökler başlamış. Şunları şöyle aralara koyayım. Şimdi böyle düzenlemeler yapmaya başlayacağım için ondan sonra böyle bir alırım arkadaşlar zaten içlerinden. Bunların da. Hep köklenmişler. Düzenlemeler yapayım bakayım ney nereye boş kalacak, nerede uyumla büyüyebilir. Bunlara dikkat ederek tabii ki bir böyle dikimler yapacağım. Hani eklemeler, çıkarmalar yaparım tabii ki. Şu anlık böyle yeri açılan sukulentler var ama hemen doldurmuyorum. Önce bir düzenlemem lazım. Neyi nasıl daha düzenli yaparsam daha çok sukulenti bir arada hani büyütebilirim. Bunları aslında biraz kafamızda tartıp biçiyoruz, öyle diyeyim. Şunu da şöyle alalım. Tartıp biçiyorum ki daha çok sukulenti rahat rahat büyütebileyim. Arkadaşlar bunu düşünüyorum yani.
Bunları salonda büyütmek istiyorum. Salon camında. Bakalım orada nasıl olacaklar. Bakar mısınız ne tatlı dolu dolu oldu. Şimdi şöyle şu aradan koyalım. Şuraya da minik yaprakları vardı. Onları da şöyle toprağın yüzüne değil de şuralara bırakayım arkadaşlar. Büyürlerse orada büyürler. Şuraya düştü. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakar mısınız ne tatlı. Evet, şimdi dikim aşamamız bitti. Neler yapacağım biraz kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bunlar zaten nemli toprakta dedim. Bunlar şu anda bir toprağının tamamen kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Toprak kuruyana kadar o vermiş olduğu yeni taze kökler toprağa tutunmasını ve kök gelişimini hızlandıracak, yardımcı olacak. O yüzden biraz böyle bir süre bekleteceğim. Toprak kuruyacak. Ondan sonra inşallah bolca bir sulamasını yapacağım. O da tabii ki havaların ısınmasına, biraz böyle güneşin daha çok gelmesine denk gelecek büyük ihtimal. İlkbahar daha da yaklaştı biliyorsunuz. O şekilde yapacağım. Daha bir sulama yapmayacağım. Yani biraz beklesinler, bir hafta kadar daha idare eder bu nemli toprak onları. Bu şekilde böyle. Bakalım bayram şekeri gibi oldular gerçekten de. Bayram üzeri artık. Görüyorsunuz ne kadar tatlı renkler var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. İnşallah büyümüş hallerini de görürüz diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.